Evet. Hem bebek hem ikisi ölmüş. Kırmızı beyaz erkekti. Bu dişiydi, bu da yavru. Yüksekçilerin yavrusu. Bu paçalıydı. Bu da paçasızdı. Salmonella hastalığı olmuş. Salmonella. Salmonella mı neyse artık. Siz anladınız. Şimdi arkadaşlar buraya gömeceğim. Buraya en az 30-40 tane gömmüşüm. Şuraya da gömmüşüm. Yapacak bir şey yok. Dışarı bırakmışım öbürlerini. Hepsi hastalar. Yapacak hiçbir şey yok. Lütfen abone olmayan arkadaşlarımız abone olsun. Bildirim zilini açın arkadaşlar. Beğenin, paylaşın, yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Hakaret içermedikçe biz her zaman yorumlara açığız arkadaşlar. Acaba neden hastalanıp ölüyorlar? Bu salmonelladır, ne zukumsa bu hastalığı neden kaynaklanıyor, onu bir türlü anlayamadım. Tamam mı arkadaşlar? Hoşça kalın, esenlikle.